Kedilerde kusma ve ishal niçin olur?
Well, many things can induce vomiting in cats, but it's very rarely associated with food.
Kedilerde kusma ve ishale birçok etken neden olabilir. Fakat bunların çok az bir bölümü gıda kaynaklıdır.
Cats in particular are very good at rejecting anything that's not suitable, and they can detect even the smallest quantity of mold or oxidized fat.
Özellikle kediler aldıkları besinlerde küçük miktarlardaki küfü ya da oksitli yağı algılamakta ve uygun olmayan herhangi bir gıdayı reddetmekte son derece kabiliyetlidir.
If the food is related to vomiting, it's generally caused by mycotoxins present from mold or from acids produced from fat breakdown.
Genellikle gıda kaynaklı bir kusma durumu, alınan besinde küf oluşumundan kaynaklanan mikotoksinlerden veya yağ parçalanmasında meydana gelen asitlerden kaynaklanmaktadır.
Generally, cats can tolerate rejecting anything that's not suitable, and they can detect even the smallest quantity of mold or oxidized fat. If the food is related to vomiting, it's generally caused by mycotoxins present from mold or from acids produced from fat breakdown.
Kediler, mide asitlerinin son derece güçlü olmasından dolayı yüksek seviyede bakteriyel kontaminasyonu tolere edebilmektedir. Fakat verilen besinin içerisindeki bakterilerin protein kalitesini bozması halinde bu durumu ilk önce kediler fark edecek ve öğünü geri çevireceklerdir.
Generally, cats can tolerate quite high levels of bacteria contamination since their acids in the stomach are very strong. But if it begins to deteriorate the quality of the protein, then cats will generally reject the food first.
Çoğunlukla kedilerde kusma ve ishal durumlarına viral enfeksiyonlar neden olmaktadır.
More often, vomiting is caused by viral infections.